Bunlar açık mikrofonlarınız. Bak mesela bir aylık alışverişe çıkmışlar.
Süve süve yürüyor.
Konuşabilirsiniz. Ee, Özkan e, Muammer Ay'la bir görüşme yapıyor. Bakın kızlarınız orada.
Hı.
Morlu olan.
Sen dedi olanları bilmiyorsun dedi. Ben para bulamıyorum diyene. Bu çelik kasaya götürüyor. Param kaybolu diyene babası gile.
Hı hı.
O para öyle tım tım ediyor o. Ben bir şey saklayamıyorum. Götürüyor de o parayı evde olsa.
Ne kadar vardı orada?
Bu eline geçen evde kaybolmasın. Giren çıkan belli olur.